Değerli halkımız, Halkın Kurtuluş Partisi olarak ülkemizde yapılan vurgunlara, talanlara, doğa katliamlarına karşı suç duyurularında bulunmaya devam ediyoruz. Bildiğimiz gibi 2021 yaz aylarında bütün ülkenin ciğerlerini yakan ve günlerce süren orman yangınları meydana gelmiştir. Ve bu orman yangınları AKP'giller tarafından Türk Hava Kurumu'nda yangın söndürme uçakları olmadığı yalanıyla günlerce söndürülmemiştir. Yangınların söndürülmesinin ardından ise ne yazık ki bu alanlar rant kapısına dönüştürülmüştür. 7 Kasım 2021 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre Tarım Orman İş Sendikası Genel Başkanı açıklamalar yapmış ve bu alanlarda kamuoyunun 70 milyar liraya aşkın bir şekilde zarara uğratıldığını belirtmiştir. Anayasa madde 169'a göre devlet ormanlarının mülkiyeti devrolunamaz, devlet ormanları kanuna göre devletçe yönetilir ve devletçe işletilir. Ancak bu bölgelerdeki ağaçların kesim işi anayasa aykırı olarak çok uluslu şirketlere verilmiştir. Buralarda çok uluslu şirketler metreküpünü 155 TL'den aldıkları odunları metreküpü 730 Euro'dan yurt dışına satmışlardır. İşte bu nedenle Halkın Kurtuluş Partisi olarak görevi kötüye kullanma suçundan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey hakkında bugün suç duyurusunda bulunduk. Orman yangınları olduktan sonra da oradaki yangınların söndürülmemesi nedeniyle yine suç duyurusunda bulunmuştuk. İşte bizler Halkın Kurtuluş Partisi olarak Türkiye'nin en vatansever, en halksever ve en doğasever partisi olarak bu suçluların peşini bırakmayacağız ve mücadelemize her zaman devam edeceğiz.